Şu tatlının mutlulukla bir ilgisi yok diyen arkadaş bir adım öne çıkabilir mi? Ona iki çift lafım var. Saat 10'u 20 geçiyor. Bilin bakalım kimin canı tatlı istedi akşam akşam. Yapıyoruz. Islak kek yapacağım. Yumurtamı çırptım. Şimdi yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Neden süt kullanmıyorum? Çünkü annemin laktoz intoleransı var. Sütlü şeyler yiyemiyor. Ben de süt kullanmıyorum. Evet, şimdi bir yemek kaşığı kaynar su ekliyorum. Böyle bildiğiniz kaynar olacak. Şimdi sıvı malzemelerim tamam. Un, kakao, kabartma tozu, vanilya hepsini ekledim. Çırpıyoruz. Alt üst ayar 180 derecede pişecek. 2 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı kakao, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 çay bardağından bir parmak eksik su. Karıştırıyoruz. Kıvam bu şekilde. Kekim pişti. Şimdi kekimi ters çevireceğim. Şimdi yağlı kağıdımı alıyorum.